Sizin için özel olarak geliştirilmiş projeler mi arıyorsunuz? Durun bir dakika. Yoksa lojistik sektöründe oluşan gereksiz maliyetlerinizi azaltmak için akıllı çözümler mi lazım? DOA güler yüzlü, sizi anlayan ve ihtiyaçlarınıza çözüm üreten ekibiyle hizmet veren bir yazılım ve bilgi teknolojileri şirketi. Amacı yüksek teknolojik kalite üretmek ve zamanında çözüm prensibiyle hareket eden müşterilerinin verim ve rekabet gücünü arttırmak olan DOA, bu doğrultuda alanlarında öncü kurumsal firmalarla uzun yıllardır beraber çalışıyor. DOA yurt içi veya uluslararası kara, deniz, demiryolu, hava nakliyesi ve depolama süreçleri için özel olarak ürettiği LOJİSOFT yazılımıyla firmaların lojistik hizmet ve bilgi akışını optimum düzeyde sağlayarak onlara çözüm ortağı oluyor. LOJİSOFT yazılımı sayesinde firmalar nakliye süreçlerini adım adım izleyebiliyor ve lojistik alanındaki maliyetlerini kontrol altında tutarak karlılıklarını yükseltiyorlar. Böylelikle sürdürülebilirlik de sağlanmış oluyor. Firma profilinize göre tasarlanmış yazılım ve mobil uygulamalar ya da lojistik maliyetlerinizi azaltacak akıllı çözümler. Bilgi teknolojileriyle ilgili neye ihtiyacınız olursa DOA yanınızda. Sadece DOA. D, O ve yanında A.